Yüreği titriyor insanın. Baksana, ben hayatımda böyle sağlam donanmayı ne gördüm ne de duydum.
Onların gemileri çok, topları çok. Ama bizim sırtımızda koca bir milletin inancı ve duası var. Aynen öyle çavuşum. Eğer bu son nefesim olacaksa inşallah vatan için olur. Ah, ah be koçum be. İnsan ettiği duaya bir dikkat eder ya. Neyse, vatan sana minnettar aslanım.
Çavuşum, askerlerimiz bir bir şehit oluyor. Düşman çok kalabalık. Karşı koymamız olanaksız.
Ne, ne diyorsun oğlum sen? Kumandanın dediğini duymadın galiba. Mustafa Kemal bize taarruzu değil, ölmeyi emretti. Bizim görevimiz yeni kuvvetler gelene kadar orduya zaman kazandırmak.
Ben onu gaza getirmek için söyledi sanmıştım ya. Neyse, ölümüne savunacağız artık, ne yapalım.
Seferberlik ilan edildiğinde milyonlarca Osmanlı evladı köyünü, tarlasını, ailesini ardında bırakıp cephelere koştu. Kimi Kafkasya'nın dondurucu soğuğunda Sarıkamış'ta donarak can verdi. Kimi Gelibolu'nun siperlerinde Çanakkale'de devasa donanmalara karşı göğsünü siper etti. Her cephe ayrı bir ölüm yolculuğu demekti. Osmanlı'nın dört bir yanında cepheler açıldıkça askerler bir gün karda, ertesi gün çöllerde buluyordu kendini. Açlık, susuzluk, hastalık ve umutsuzluk çoğu zaman düşman kurşunundan daha acımasızdı. Ve sen eğer bir Osmanlı askeri olsaydın Çanakkale'nin siperlerinden sağ çıkabilsen bile bu kez seni bekleyen Orta Doğu'nun kavurucu çölleriydi. Kanal cephesinde Süveyş kanalı uğruna verilen kanlı mücadeleler, Yemen'de açlık, susuzluk ve isyan, Filistin'de geri çekilişler, Irak'ta hezimetler. Bu savaş senin için sadece cephedeki düşmana değil, doğadaki zorluklara, açlığa ve ihanete karşı da bir savaştı.